Tevfik. Silvestre. Sercan'ın koşu yoluna. Son çizgi. Ortalıyor. Savunmanın müdahalesi. Bir vuruş Silvestre. bir sıfır. onuncu dakika. Çaykur Rizespor bir sıfır önde. Bomboş pozisyon ve Çaykur Rizespor öne geçiyor değerli seyirciler. Maçta onuncu dakika. Adana Demirspor savunmasının bir anlık dalgınlığı ve bu dalgınlığı affetmiyor Silvestre. Çaykur Rizespor bir sıfır öne geçiyor. Ünal Karaman hemen fırladı kulübeden. Oyuncularını motive ediyor Ünal Karaman. Evet, Ludovic Silvestre'nin golü. Çaykur Rizespor bir, Adana Demirspor sıfır. Aslında Sezer eski takım arkadaşı. Hurşut ortaladı. Kafa vuruşu mükemmel. Harika bir gol. Golcü oyuncu sahnede. Özgürcan bir bir oldu. otuz yedinci dakika. Gerçekten tam bir golcünün atabileceği gol. bir bir oldu durum. Kuşkusuz golün mimarı Hurşut. Çok tehlikeli bir oyuncu Hurşut Meriç. Ortasını yapıyor. Özgürcan da yedek kulübesini gösteriyor. Bir kez daha izliyoruz. İşte Hurşut ve Özgürcan. bir bir.
Özgür, bravo oğlum.
Az sonra Deniz Kadah oyuna girecek. Golcü oyuncu, çok çabuk bir oyuncu. Süratli bir ismi oyuna sürüyor bu arada. Top ağlara gitti. Çok enteresan. Çok ilginç bir gol. Çok ilginç bir gol değerli seyirciler. Kelimenin tam anlamıyla yeşil sahalarda alışık olmadığımız bir gol. Kuveke. Çok ilginç. Kaleci Tolga çok üzgün. Oyuncu değişikliği gerçekleşecek Rize'de ama gole bakalım. Gerçekten çok ilginç. Kaleci Tolga çok fazla ön tarafta kaldı. Kuveke aşırtma vuruş ağlarda. iki bir. altmış altıncı dakika.